Müdürüm.
Söyle.
Sen iyi bir adamsın müdürüm. Kadre uğradığını cümle alem bilir.
Bu niye?
Bulunsun müdürüm. Buralarda lazım olur. Şimdi seni görüştürmüyorlar ya kimseyle. Evdekiler merak eder. Bir alo dersin. Onların da yüreği serinler. Öyle kısa keseyim diye de düşünme müdürüm. Uzun uzun konuş.
Şimdi bunu al. Sonra git. Bunu gönderenlere de söyle. Hepsinin kökünü kazıyacağım. İyice anladın mı?